Petrol ofisleri artık hayatın vazgeçilmezleri haline geldi. Bize nasıl hizmet ediyorlar, izliyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Sivas'tan, Sivas Kangal'da, Kangal Çetinkaya'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Aslantaş Petrol'den seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibi Sayın Ruşen Aslantaş bulunmakta. Bakalım burada verilen harika hizmetler ve sektöre olan katkılarıyla ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar Ruşen Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Öncelikle bu yoğunluğun içerisinde bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Ruşen Aslantaş. Aslantaş Petrol'deyiz ve özellikle burada verilen hizmetlerden bahsedeceğiz ama ben değerli izleyicilerimize öncelikle sizi tanıtmak istiyorum. Sayın Ruşen Aslantaş kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Sivas, Kangal, bin dokuz yüz elli yedi doğumluyum. Hatunşahir köyünden. Çetinkaya'da bin dokuz yüz altmış sekiz yılından bugüne kadar Çetinkaya'da ikamet etmekteyim.
altmış sekiz yılından beri buradasınız.
Evet, burada buranın yerlilerinden, yani buranın kurucularındanız. Hı hı. Bura Çetinkaya olarak yani bir tarihe geçmiş bir yerdir.
Hemen onunla ilgili birazcık bilgi verelim isterseniz izleyicilerimize.
Evet.
Çetinkaya adını nereden alır?
Çetinkaya adını Atatürk'ün silah arkadaşlarından Ali Çetinkaya'nın soyadıdır. Nafia Vekili.
Nafia vekili olarak görev yaparken burada yaşadı.
Nafia Vekili. Evet. E, yani buranın adı oradan konma. Hı hı. Hatta lokomotif depomuzda hala Nafia Vekili lokomotif depo şefliği olarak mühür hala mevcuttur.
O tarihten bugüne aynı mühür kullanılmakta.
Evet. Hala mevcut, mühürümüz mevcuttur, evet.
Şimdi özellikle siz Çetinkaya'dasınız. Çetinkaya'da petrol istasyonunu açmadan önce de farklı görevlerde bulundunuz. Bunların bir tanesi yine Devlet Demiryolları'ndaydınız. Biraz ondan söz edelim.
bin dokuz yüz seksen bir yılında Devlet Demiryolları'na girdim. Ee, o zaman demiryollarındaki statü olarak ateşçi olarak, yani buharlı lokomotifte ateşçiydim. Sonra sırasıyla işte e, dizel lokomotif makinistliği, elektrikli tren makinistliği, elektrikli lokomotif makinistliği ve oradan bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Çetinkaya Belediye Başkanlığı'na aday oldum. Kazandım ve emekli oldum belediye başkanlığından.
Beş yılda burada belediye başkanlığı yaptınız.
beş yıl görev yaptım. iki bin dört yılına kadar görev yaptım.
O zaman Çetinkaya özellikle belediyeydi.
Evet.
Bugün baktığımızda maalesef belediye değil. Bununla ilgili de sıkıntılarınız var. Bunu sohbetimizin sonuna doğru biraz dile getirmek istiyorum.
Evet.
Ama ben biraz içinde bulunduğumuz işletmenizden de söz etmek istiyorum. Aslantaş Petrol. Kuruluşu nedir efendim buranın?
Efendim, buranın kuruluşu iki bin on bir yılında bir arkadaşın tavsiyesiyle e, buranın e, böyle bir ihtiyacı olduğunu hissederek hmm. eski iki tane petrol istasyonu var. Onlar eskimişti. Onların kapatma kararları vardı. Hmm. Bunu kurmaya teşebbüs ettik. iki bin on üç yılında gaz istasyonunu açtık.
Evet.
iki bin on altı yılında da akaryakıt Turkuaz Petrol'dan onunla anlaştık. Onun Onun bayiliğini yapmaktayız.
Şimdi iki bin on üç yılında kuruldu ve dört yıldır da başarılı çalışmalarınızda şu an bölgede bu sektörde en iyilerden birisiniz.
Evet.
Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir istasyon ve istasyonculukta yapmaktasınız. Verdiğimiz hizmetlere baktığımız zaman sadece petrolle ya da gazla sınırlı değil. Yağ çeşitlerimiz de var.
Evet.
Yani bir araca ihtiyaç olan her türlü ürünün de buradan temin edildiği bir
Evet. Zaten şöyle bin dokuz yüz doksan altı yılından beri ticaret içindeyim. Daha önce gübre ve tigen bayiliğim vardı. Şu anda onları yürütmüyorum ama yine vatandaşın içindeyim. Yine onlara her türlü e, desteğe buradan veriyorum. E, evet, bu sektörde bizi tercih eden arkadaşlar herkese teşekkür ediyorum.
vermeye devam ediyorsunuz.
Biz de
Şimdi ben biraz özellikle tercih edilme sebeplerinize değinmek istiyorum. Evet, sektörde en iyilerden birisiniz, en güvenilir işletmelerden birisiniz ama asla yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok firma da var. Özellikle insanların sizi tercih etme sebebi size göre nedir? Sizi diğerlerinden ayıran özellik nedir?
ben güvendir. Benim vatandaşın içinde bin dokuz yüz işte belediye başkanlığından önce de vatandaşın yani içinde haşır neşirdim. Hmm. Bu yani çiftçilik sektöründe, yani tarım sektöründe yani uzmanım. Yani burada tarım sektöründe uzmanım. Şimdi de petrol istasyonunda yani buradaki evet evet akaryakıtın yani kalitesinden e, vatandaşın memnun olacağından ve dürüst cevap alacaklarını vatandaşın bizi tercih etme sebebi buradandır.
Hizmetlerinizi devam ettiriyorsunuz. Yani sizin geçmişteki yapmış olduğunuz farklı işlerdeki güveniniz burada da devam etmekte.
Evet. Evet.
Doğal olarak da buradan mutlaka çok kaliteli ürün alacaklarını ve sizin onları kandırmayacağınız, aldatmayacağınıza güvenmeleri sizi tercih etme sebeplerinin başında diyebiliriz.
Evet.
Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sivas Kangal, Çetinkaya'dan ve sektörünün en iyisi Aslantaş Petrol'den sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.